Milli Yol Partisi'nin genel merkezinden sizlere sesleniyoruz. Milli Yol Partisi'nin teşkilatlanma çalışmaları ile ilgili bugün parti merkezinde çalışma yürütüyoruz. Fakat teşkilatlanma çalışmalarını biz bir taraftan yürütürken Türkiye'nin gelmiş olduğu nokta ve geleceğiyle ilgili duymuş olduğumuz kaygılar bizi hızlı hareket etmeye ve toplumun sesini sizlerle beraber birlikte aktarmaya itiyor. Ve maalesef tüm bu olumsuzluklara rağmen bu görevi de biz sırtlayarak bir açıklama yapma gereği hissettik. Eğer Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Enerji Bakanlığı görevini yürütüyorsa, Türk halkına, yani görev tanımı Türk milletine, Türk halkına enerjiyi en ucuz şekilde, maliyeti en düşük şekilde sunması gereken bir görev tanımı var bakanlığın. Burada Sayın Bakan'ı göreve çağırıyoruz ve kendisine bir süre veriyoruz. Bir hafta içerisinde bu fiyat artışlarının önüne geçemezse kendisini istifaya davet ediyoruz.
Enerji Bakanımızdan bir açıklama bekliyoruz. Eğer kendisine destek olunacaksa, hesap kitap bilmiyorsa ya da başka bir sebebi de varsa bu konuda da destek olacağız halkımız adına. Ancak şunu da istiyoruz ki bu ülke sahipsiz değildir.
Faturası, aylık üretim faturası, enerji faturası 8.253 lirayken yine 14.2.2022 tarihinde 24.491 lira olmuş. Yani %300 civarında bir artış.
Burada hükümeti yönetenlere şunu söylemek istiyoruz. Sözleşme imzaladığınız özel şirketlerin yeniden sözleşmelerini önünüze alın ve halkımızı özel şirketlerin karşısında mağdur ve mahcup etmeyin.
Biz Türk siyasetinde milletin sesi olmak için yola çıkmış ve milletin sesini bulunduğumuz her ortamda en güçlü şekilde dile getirmeyi vaat ederek siyaset yapan kişileriz. Ve Milli Yol Partisi de bunun kurumsallaşmış kimliğidir.